Merhaba. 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 Gündem Kıbrıs Web T V'de altmış saniye programıyla karşınızdayız. Yeni yayın döneminde altmış saniye ile sizlerle beraber olacağız, sokakta olacağız. Öncelikle programla ilgili kısa bir bilgi verelim. Her programda sizlere gündemle alakalı bir kelime söyleyeceğiz. Örneğin bugünkü kelimemiz seçim. Seçimle ilgili aklınıza ne gelirse altmış saniye içerisinde bizlere bunları söylemenizi isteyeceğiz. Gidelim bu bey amcalara. Merhaba. Nasılsınız?
Ben konuşmam artık.
Siz konuşur musunuz? Bence konuşursunuz.
Bence konuşamam.
Şimdi
Oğuz Bey konuşursa ben hiç konuşamam. Bence o abilere gidin.
ama çok böyle
Bak onlar bankada çalışıyor derdim.
tek kelime.
Şöyle bir şey. Bence o abilere gidin. Bak onlar bankada çalışıyor.
Gideceğim, hepsine gideceğim. Önce dedim sizden başlayayım.
İnan ki ben konuşacak bir durumda değilim.
Bu konuşur, bu konuşur, bir de konuşur.
Sorry.
Aha kaçtı. O zaman siz konuşursunuz.
Yok ben de yok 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 yok.
Daha oturursunuz çünkü.
Ben de kaçmıyorum.
altmış saniye. <laughs> Ay adamları kaçırttık.
Ben sevmem kardeşim.
Tamam.
Ben sevmem konuşmayı.
Tamam gelin oturun, biz rahatınızı bozmayalım. Merhaba. Şimdi Gündem Kıbrıs'tan gelirik. Bir program yaparık. Tek bir kelime söyleyecek size. O kelimeyle ilgili altmış saniye içinde aklınıza ne gelirse bize söylemenizi isteyecek. Ama kelime kolay. Seçim. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Sade.
Ne gelir aklımıza?
Ha, seçim. İşte mesela önümüzde yerel seçimler var.
Benim tek bir kelime geldi aklıma seçim deyince. Formalite. Heh.
Devam edebilirsiniz. Formalite dedi arkadaşınız.
Evet, sadece seçim olması için seçim yapılıyor. Gerisi yalan.
Tamam. Bu kadar.
Bu kadar ya, bizden bu kadar.
Öğlen arasıdır. Çok zorlamayın.
Öğle arasında çok fazla yıpranamayık daha fazla.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Yani şimdi söyleyeyim mi? <laughs> Düzensiz bir düzen gibi geliyor bana, o kadar.
Hı hı. Tamam.
Başka bir şey.
Sizin?
Koltuk sevdası. Yani gelen de aynı, gelecek olan da aynı diye düşünüyorum ben. Çok e, bir farklılık yaratmıyor ülkemiz için. Teşekkürler.
Sağ olun. Merhaba. Size soralım. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Sağ olun. Teşekkürler.
Bu amcalara giriyor. Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Seçimli gelir, soygun gelir.
Ha, seçim deyince. Evet, devam edelim. Başka?
Soygu, soygu başka bir şey söylemem.
Sizin ne gelir?
Seçimi sormayacağım ben abim.
Neyi soralım?
O pazar yerinde yeni yapılan pazar yeri var ya, Jumbo'yu geçince.
Evet.
Onun, onun karşısında bir yeri kurdu harmancı. O pisliği temizlesin, temizlesin önce orada harmancı. Da seçim ondan sonra gelir abim yani.
Başka bir şey söylemem.
Başka bir şey söylemiyorum. Harmancı gitsin orada evimize misafir olsun da bir kahve içsin, içebilecek mi ben o kahveyi? Harmancı. Başka bir şey söylemiyorum abim.
Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Arkadaşa sorun. <laughs> Bana bir şey sormayın. Seçim gel- Siz bilmiyor musunuz sen seçimlerin ne olduğunu? Her gelen vadede hiçbirini yapan yok. Ne olacak? Onun için hiçbir şey konuşmamak en iyisi. Yani şey olarak.
Hiçbir fikrim yok benim. <laughs> Konuşmasam daha iyi.
Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Seçim deyince aklıma çok farklı şeyler gelir, onun için sormayalım. Yani ben buradaki seçimlere de, Türkiye'deki seçimlerin hiçbirine de güvenim yok artık. Yani onun için dediğim gibi çok fazla da şey yapmak istemiyorum konularda. Ama görün, görüntü o gidişat da iyi değil, görüntü de iyi değil. Partilerin zaten kendi menfaatleri, çıkarları belli, insanlar belli. Onun için dediğim gibi ben seçim şeyi artık çok bakmıyorum. Çünkü bize bir faydası olmuyor, daha çok zararı oluyor genelde. Yani onun için dediğim gibi böyle.
Teşekkür.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Ne seçimi? Seçim gelecek şimdi.
Önümüzde yerel seçimler var. Ülke hiç fark etmez.
Kıbrıs için mi konuşuyoruz bunu?
Kıbrıs, Türkiye, aklınıza seçim deyince ne gelir? Sizin bir şey geldi belli.
Vallahi hiçbir şey gelmiyor ama seçimler her zaman insanları mağdur etmiştir, hiç de mutlu etmemiştir.
Yani Seçim gelince biz insanlar olarak hatırlanıyoruz.
Onu diyelim.
Başka bir seçim günü geçti mi verilen vaatler yerine gelmiyor. E bu bizim için can sıkıcı bir şeydir. Yani seçim günü ben hatırlanacaksam, ondan sonra bir köşeye itileceksem hiç iyi olmuyor. Onun için hiç inandırıcı değil bu. Koltuk sevdası diyelim buna.
Teşekkür ederim, sağ olun. Seçimlerle ilgili iyi hiçbir şey söyleyen yok. Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Efendim?
Hiçbir fikrim yok.
Önümüzde yerel seçimler var.
Yani inşallah gelen daha iyi olur. Bundan daha iyi. Ekonomiye katkı sağlar. Ülkenin refahı için daha güzel şeyler yapar diye temenni ediyoruz. İnşallah. Ama sanmıyorum da. Yani eee, daha iyi olur diye düşünüyorum. Tabii gençlerin önünü açmaları lazım. Genç siyasetçilere yön vermeleri lazım ki gençlerin halinden anlasınlar. İnşallah daha iyi olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Hayırlısı neyse olsun. Peki. Hayırlısı neyse olsun ülkemiz için. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Afiyet olsun. Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Se ne?
Seçim.
Seçim.
Hı hı, deyince aklınıza ne gelir?
Ben Kıbrıs'ı seçtim. Buraya geldim.
O da bir seçim, evet.
İran'dan geldim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Seçtim.
Sizin aklınıza ne gelir seçim deyince?
Bilmiyorum ki. <laughs> Şimdi çok açık.
Tamam, afiyet olsun. Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Vallahi biz buralı değiliz.
Ama fark etmez.
Ee,
Sonuçta seçim. Ne gelir aklınıza?
Seçme ve seçilme hakkı gelir. Başka bir şey gelmez yani.
Tamam, teşekkür.
Herkes özgürce oyunu kullanabilmesi gelir. Başka bir şey gelmez.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Merhaba. Aa, seçim deyince aklınıza ne gelir?
İntihar.
İntihar. Vay. Tek kelime.
Baş... Evet, başka bir şey söylemem.
Tamam, teşekkürler. Merhaba. Aha, Mustafa da burada. Önce Mustafa'ya soracak o zaman. Seçim deyince aklına ne gelir?
Seçimde önce aklımıza ne gelir? Önce kuralsızlıklar gelir.
Hı?
Kural tanımayanlar gelir. İş yapmayanlar gelir.
Aynen öyle.
Hep e, vaatler var ama icraat yok. Bak yollar belli, her yer leş. Ne belediyede iş var, ne bizi seçenler, seçtiklerimizde iş var. Kendi elimizle kaderimizi kötü yöne itiyoruz.
Teşekkür ederim. Sizin ne gelir?
Rica ederim.
Vallahi benim
Yanına geleyim. Hı.
Yani benim aklıma fiyasko gelir. Şu şekilde seçim günlerinde çıkarlar kürsüye, bunları bunları veda ederler, vaat ettiler, ondan sonra dönerler, tersini yaparlar. Vurgunculuk mu isten? E, ihaleye çıkmayıp da perde arkasında ihalelere ihaleyi alırlar, kim istese verirler. Yani söyleyecek bir şey yok, ancak bu kadar bir şey söylüyorum. Olan garibana oluyor. Sana bana olur. on bin lira para alın, üç bin beş yüz, dört bin lira verin kira. Cereyan beş yüz oldu, bin beş yüz onu verin. Su parası beş yüz, kullanmadığın şey olur bin beş yüz. Bin beş yüz T L çocuk mu okutacaksın? Sağlık mı? Gıda mı? Nefes mi alacaksın? Aldığımız nefese bile para veriyoruz biz şimdi. Ama cebi dolu olanlar, kırmızı koltukta oturanlar, başkan oturanlar şey hiç. Süt, liman, memleket nasıl? O güzel derler. Hastalıklar çoğaldı, ilaç yok. Neler neler de daha sayayım ya, saymakla bitmez. Aynen böyle. Biz taksiciyik, sosyal sigorta ödeyemiyoruz. Korsanlar aldı yürüdü. Otelci taşımacı olur. E, kasap taşımacı olur. E, ne diyelim, e, dişçi taşımacı olur. Bakandır, müsteşardır, memurdur. T C var, taksinin işine şey yaptı. Gözünü itti. Yani çok şeyler ya. Anlatmakla bitmez. Daha ne söyleyeyim? Herkes kendi işini yapacak. Ama maalesef seçim vaatleri gelince vaat çok.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
E istesen sen de konuşun ama neyse. Konuşur, konuş. Bak var gözünde ışık var. Konuşacak bence de.
Bak bunları kesmeyin ha konuştuklarını ha.
Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Seçim deyince hısım akraba işe alınacak diye gelir. Buna benzer şeyler. Yani hep aynı şeyler tekrar ediyor. Ve aynı kişiler gene seçilmeye devam ediyor. Demek insanlar layık olduğu gibi yönetilir. Bu aklıma geliyor şu anda.
Bak mis gibi konuştunuz işte. Yani değil. <laughs> Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Hiçbir şey gelmez.
Gelmez. Ama önümüzde seçimler de var. Böyle bir şey çağrıştırmaz size.
Hiç değişen bir şey olmayacak.
Umutsuzsunuz yani.
Tam aynen dediğin gibi. Hepsi aynı, bu böyle gidişat olmuyor. Yani bu bu kadar kötü bir şey olamaz. Bilmem artık yani işte biz kaç senedir buradayız böyle hep aynı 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 insanlar hep huzursuz bir değişik bir olaylar gider işte.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun. Hayırlı işler.
Bay bay.
Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Vallahi hiçbir şey gelmez.
Nasıl hiçbir şey gelmez? Önümüzde seçimler var. Ülke her sene bir seçim görür.
Yani uğraşmıyorum. Vallahi seçimle uğraşmıyorum.
İlgi alanınız değil.
No.
Tamam. Teşekkürler.
Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Hiçbir şey. Hiç, hiçbir şey vaat etmez artık benim için. Onun için
Bir beklenti yok, bir umut yok, hiçbir şey değişmeyecek bu ülkede.
yok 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 yok. Yok. Hiç değişmez. elli senedir aynı şekilde gider. yüz sene daha gidecek bu şekilde. Herkes hayatından memnun dolayısıyla. Bu işte bitmez daha. Bak otuz Şubat'ta bitecek yalnız bu işler. Anlaşma olacak otuz Şubat'ta. Kesin gözüne bakarım yani ben.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir? Vallahi gelir bir şey.
Seçim deyince aklınıza ne gelir? Çok güzel bir soru. Yokluk.
Hı. Başka?
Başka bir şey şu an için gelmez. Yani yokluktan başka bir şey gelmez. Çünkü seçimde harcadıkları paraları çok değerli yerlere harcayabilirler. Mesela hastane gibi. Mesela hastaneye gelecek olan cihazlar ve doktor gibi. Yani oraya gidecek para bunlara değerlendirilebilir.
Teşekkür ederim, sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Ak seçimde seçim mi?
Efendim? Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Seçim mi var ya? Boş ver. Boş ver. Ne aklımıza ne gelecek?
Ne işte ne?
Aynı tas aynı hamam. Değişen hiçbir şey yok. Yani bu gelmiş, tamam mı? O gitmiş. Hiç fark etmez. Tamam. Haya biz kendimizi kurtaralım da onlar zaten kendilerini kurtarmışlar. Tamam. Biz gelecek yok. Ortalık ortalık zaten meydandadır. Hayırlı işler.
Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Geçim.
Seçim, geçim, süper. Başka?
Şu an için tek düşünülecek konu bu. Geçim. Seçimi düşünenler kendisini düşünürler. Biz geçimi düşünüyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Size de soralım.
Yok, teşekkür ederim.
Ne geliyor aklınıza seçim deyince?
Yalan dolan gelir. O kadar. Ya sanki bir işe yarar da geçinecekmiş gibi. Yok ya. Hiçbir şekilde zaten iktidar belli. Asla zaten kurulan hükümet de üç gün sonra malum. Böyle yatıp uyuyana kadar değişir. Bir şey bir işe yaramadığı için böyle etkisiz eleman. Ha aynen bu. Tam bu. Evet evet hiçbir faydası olmayan ülkemizde demokrasi adına mükemmel bir gün. Öyle o şekilde.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kolay gelsin.
Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Fasalya. Başka bir şey değil. Başka hiçbir şey gelmez. Anca da onu yaparlar. Canları sıkıldıktan sonra seçime. Canları sıkıldık sonra seçime. E bundan ne hayır gördük ki gelenden ne hayır görecek? Yani geçin şuradan. Fazla geçmeye gerek yok. Ha burası. İki dakika. Öte tarafın temizliğine bakın, tertibine, düzenine. Ha bak. Bakın buralara. Çekin buraları da. Bak sinekten ağacın altında oturamıyor. elli defa telefon açtık. Gelin şunu bir ilaçlayın diye.
Ne olacak başka? Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Biri gider, biri gelir. Biri gider, biri gelir. Hiçbirinden bir ümidimiz yok. Kısacası yani.
Teşekkür ederim. Sizin ne gelir?
Benim bir fikrim yok.
Tamam.
Abim zaten gerekeni söyledi.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Seçim deyince aklıma ne gelir?
Önümüzde seçimler var. Ülke düzenli olarak her sene neredeyse seçime gider. Vatandaş genel olarak bu saate kadar konuştuğumuz vatandaşlar seçimlerden bıkmış durumda. Siz ne düşünürsünüz gençler olarak?
E biz de bıkmış durumdayız <laughs> seçimlerden. Sen söyle.
E siz konuşun bakayım.
Teşekkür ederim ama ben konuşmak istemem gerçekten.
Tamam, o zaman siz. Seçimlerden bıktınız.
Bıktık. Bu kadar.
Tamam. Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Merhaba. Seçim deyince aklımıza çok şey geliyor.
E, sayın o zaman ne gelir?
Ekonomik ekonomik durum geliyor. Yeniden masraflar ülke geneli olarak. Hazineye gereksiz bir zarar. Onlar geliyor. Belediye seçimleri olarak dediğinizde de yol yapımları geliyor. Son ilk aylar geldi. Yol yapımları başladı. Görüyoruz belediyelerde sıkça. Çok gereksiz bir şekilde. dört yıl olması önce gereken yol yapımları son aylarda olmaya başladı. Bunu özellikle yeni gelecek olan belediye başkanlarına özellikle rica ediyoruz. Son sene değil de ilk başladığınız sene yapın bunları, yol yapımlarını. Özellikle rica ediyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Merhaba. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Boş ver.
Ama geldi bir şey şimdi boş ver, söyleyeceksiniz.
<laughs> Seçim seçim gelince aklıma ne gelir? Ee, boş tutulan sözler gelir aklıma. Ee, yani umutsuzluk gelir aklıma. Yani değişmeyen de şey e, değişmeyen bir e, durum gelir aklıma.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Sizin aklınıza ne gelir seçim deyince?
Ham hum şorolop. Gelenler seçimi böyle görür. Oturayım koltuğa da yer edineyim kendime, aileme. Bu yani boş iş. Seçimi ve biz görürük de o, o e, seçime girenler e, ne diyeyim? İşte o dediğim gibi hamam şorolop e, için o kadar.
Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Boşa harcanan para, <laughs> düzenbazlık.
Evet, evet, devam, devam, devam.
<laughs> Saysam beni hadi içeri alırlar.
Tamam, sayın, zaten biz de onu isteriz.
Hı? Rahat rahat sayayım mı?
Sayın bize. Aynen, aynen. Destur falan yok, devam.
Kağıt israfı, <laughs> yolsuzluk, üçkağıtçılık, <laughs> haksızlık.
Evet.
<laughs> Daha ne sayayım? Başka da hiçbir şey yok.
Sizin? Sizin de gelmiş.
Oy kullanmamak.
Oy kullanmamak.
Aynen öyle.
Başka?
Başka bir şey gelmiyor çünkü başka tercihimiz yok.
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Afiyet olsun. Seçim deyince ne gelir aklınıza?
<sighs> Yoksulluğa gittiğimiz vallahi billahi. Hiç ümidim falan yok yani, bitti benim. Daha önce de böyle bir röportaj yaptıydım. O zaman da söylediydim. Artık Kıbrıs Kıbrıs değil yani. Yani kim gelirse gelsin ben bir şeyin değişeceğini düşünmem artık.
Sandığa gider misiniz peki?
Giderim. Giderim. Yani gene hakkımı savunurum. Gene doğru bildiğim yoldan giderim ama bir şey değişecek mi hiç zannetmiyorum. Hele bu saatten sonra çok zor. Yani çünkü sadece bu ülkeyi sevenler oy vermez. Yani açık açık söylemeyeyim ama anladınız <laughs> herhalde.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba.
Hayırdır?
Nasılsınız?
İyi, hayırdır.
Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Seçim gelince ne gibi yani ne geliyor?
Yani seçim deyince aklınıza ne gelir? İşte önümüzde seçimler var. Ülke her sene mütemadiyen bir seçime gider. Ne gelir aklınıza seçim deyince?
Evet. U B P'nin gelmesini isteriz.
Hı, olur, tamam. Başka?
O kadar.
Tamam, peki, teşekkür ederim. Bak soru sorayım diye buraya geldim ve arabanın önüne atladım.
Aa, bu işidir.
Öyle bir dururdun, dedim kesin konuşacaksın, onun için geldim.
Bu, bu işidir bu iş. Evet.
Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Ne gibi yani? Ne gelir? Ne gelir? İşte koltuk kavgası, başka bir şey yok. Hangisi geçse başa hiçbir şey değişmez ki. Bu saatten sonra hiç değişmez. Çünkü gelecek olanların cepleri deliktir. Onun için sanmıyorum bir şey olacak bu memlekette.
Umutsuzsunuz yani.
Çok, çok mutsuzum. Bu kadar yıl var bekledik de ne oldu? Yani iyiye gitmeyi, kötüye giderek.
Tamam.
Yani rica ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olasın.
Kaç dakika? Ama bence konuşabiliriz. Çok kısa bir şeycik. Seçim deyince ne gelir aklınıza?
Seçim deyince aklımıza ne gelir? Bizim deyince hiçbir şey. Boş bir şey. Hiçbir şey olmaz. Senede beş tane seçim zaten olmaz. Yani böyle. Fasarya bir şey. Böyle bu kadar.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Neyi?
Seçim deyince aklınıza ne gelir? Önümüzde seçimler var. Ülke sürekli seçime gider.
Ben, ben garip bir adamım. Sana söyleyeyim. Hiçbir şey çekmeye, ben bilirim bunların şeyini. Onun için Söyleyemem bir şey.
Tamam, peki. Teşekkür ederim. Sağ olun. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Ben İngiltere'deyim.
Tamam ama İngiltere'de olmanız bir şey fark etmez. Seçim deyince ne gelir aklınıza? Yok.
Bir şey
Sizin çok güldünüz. Bence sizin bir şey, aklınıza bir şey geldi.
Gelmezsiniz diye düşündük.
Gelmez. Aa. Tamam. Geldi.
Kusura bakmayın, yok.
Tamam. Size soralım. Siz de güldünüz. Var bir şey.
E biz de biz de İngiltere'den geldik. Buradaki seçim ya seçim seçimlerden bir şey anlamadım.
E, hepiniz İngiltere'den <laughs> toplandınız burada. Biz de İngiltere'den geldik. Seçimleri sorarak. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Ya seçim deyince ne bileyim artık ne, ne gerek işte başbakanlık, bakanlık yani bu memlekette zaten bir şey olmaz ki. Biri gider o biri gelir. Ha, hiçbir şey olmaz yani. Gördüğümüz kadarıyla o. Başka bir şey yok yani ya. Hangisi gitse o biri gelir gene aynı. Yani hep buradaki halk şikayetçi. Ya bize göre hava güzel. Orada kazanın burada yen. Ama buradaki halktır çeken şey cezayı değil. Yani
Peki, teşekkür ederim.
bir şey demem.
Sağ olun. Seçim deyince aklınıza ne gelir?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey?
İnsanlar açlıktan ölüyor, bunun içinde bunlar seçim peşinde. Hiç heyecan yok, bir şey yok.
Bu kadar.
E bu kadar. E ne, ne, ne oldu?
Bak seçimin tam kalbinde de tosçuluk yapan.
E tamam, ne oldu? Bu, bu kadar sene ne oldu? Ne olacak? Ha? Olmaz.
Teşekkür ederim.
Olmaz.
Vatandaşlar seçimle ilgili sizlerin de duyduğu gibi aslında çok da olumlu değiller. Genel olarak seçim kelimesini duyunca ateş püskürüyorlar. Bunu e, formaliteden buluyorlar, e, tamamen popülizm olduğunu düşünüyorlar, bölgelerinden memnun değiller. Duyduğunuz gibi aslında seçim insanları pek de aslında memnun etmiyor.